Clash Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Daha Kraliyet turnuvasının bitmesine üç gün var ama size özellikle şu desteği tanıtmak istiyorum. En azından videoyu gören, erken gören arkadaşlar bu desteğiyle oynayabilirler. Bu arada <laughs> öyle bir klana geldik ki bunun videosunu zaten atarım. Furkan Arabacı burada, Genç Aslan burada, Süt Adam burada, Turist burada, herkes burada. Küresel burada toplandı. Neyse, başlıyorum. İyi seyirler. Evet, rakibimizi bulduk. Umarım çarpması yoktur. Bitirir bizi. Tamam. Aynı hasarı verdik. Hatta daha fazla. İskelet Kral dönmüş olsa şu an bizim için çok iyiydi ama biz gene şöyle bir kuralım. Evet. Havan destesini oynamak biraz fazla odak istiyor. Hatta yetenek istiyor. İlk el zaten o yüzden kaybettim. Uzun süredir ben oynamadım havan destesi arkadaşlar. Ee, o yüzden biraz dikkat istiyor. Sunumu daha az yapacağım. Ne yapıyor bu? Yanlışlıkla sanırım öyle bir şey yaşandı. Şimdi iskelet ordusunu eritsin. Zaten bizim iskelet çıkartabildiğimiz için bence gayet iyi bir hasar verdik. Binici bekliyorum şu anda ama sadece bekliyorum sanırım. Atmıyor. Hiç vurdurmasın. Gerçi biz ana kuleyi neden açtırtmadık? Dedim ya biraz e, dikkatim dağınık sanırım arkadaşlar. Özür diliyorum. Ana kulemi açtırabilirdim aslında çok rahat bir şekilde ama dalgınlık. Dalgınlık diyelim. Nazar. <laughs> Güzel. Şu iskelet kralla iskelet ordusunu güzel bir yan yana ayarlarsak daha tatlı bir durumlar olur. Neyse ya, şu anlık risk al... Aynen, iyi ki bakın işte. <laughs> İyi ki risk almadım. Okları falan var mı bilmiyorum. Şu anlık çıkartmadı. Biz şöyle bir karşılık verelim.
Güzel. Bas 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 şu özelliği artık. Gayet güzel. İksir harcatıyorum ki çabuk atağa kalkamasın. Şöyle yapalım. Biniciyle tanklayamasın. Yani tankladı. Tankladı maalesef, tankladı. Güzel. Ya gerçi biz zaten sol kaleye çok güzel hasar vermişiz. Bu adamdan çekinecek durumda değiliz ama. Şimdi özellikle ben bu maçlara, e, son gün devam etmek istiyorum ki şöyle bir belki yirmi beş otuz, e, galibiyet görürüz arkadaşlar. Ben aldığım bir yenilgi bu arada gerçekten talihsizlik. Yani talihsizlik değil de uzun süredir ben, yani en son bana ne zaman havan oynadın deyin, ben iki yıl olmuştur. O yüzden ilk el böyle elime pek oturmadı havan. O yüzden bir el verdim. Yoksa bir elde vermezdim yani. O da Pekka maçıydı ama zaten zorluyordu. Kaç altın veriyor? Çok az veriyor. Gerek yok o kadar. Yani mezar taşı iyi değil. Şifacı iyi. Allah'ın belası kartlar geldi ama hiç böyle hoş olmadı. <laughs> Yani biz buraya kadar boşuna mı? Heh, çok güzel. Tamam. Bu desteğiyle ilgili bir, e, şeyim var. Planım var. Şimdi arkadaşlar on ikiye bir gidiyoruz. Bu arada bu desteği ben, e, nerede bulabilirsek. E, Furkan Arabacı'dan aldım. Şu an gözükmeyebilir destesinde ama aynı desteği kullandı. Benim bu kullandığım desteği kullanarak, e, yirmide sıfır gidiyor kendisi. Ben de aslında on bire sıfır gidebilirdim ama dediğim gibi ilk el denedim. E, denediğim el zaten bir acemilik oldu. Çünkü neden acemilik oldu? Uzun süredir oynamadığım için. Ben, e, diğer hesaptan hemen maçlara devam edeyim. Bunu da son gün kasacağım. Bunun videosunu ben gene kes-, e, çekeceğim. Bir yirmi galibiyeti inşallah görürüz. Hemen ikinci maça geçelim. Diğer hesaptan. Hesapla, e, desteği tanıtmaya devam ediyorum arkadaşlar. Oyunun sesi bana geliyor, bir kapatayım biraz. Şimdi burada, e, ne kadar kazandığımızın şu an, yani bu hesapla çok önemi olmadığı için ben size rahat rahat desteği tanıtayım. Çok odaklanmam gerekmiyor. Ama kaybetmeyiz zaten, öyle söyleyeyim. İlk önce havanı ortaya kuruyoruz. Bir adamın destesini tanıyoruz. Adam dondurmalı olan atıcı destesini oynuyor. Çok belli. Mesela burada yarasaları atıyorum. Ee, bu yarasalar öldüğünde daha çok iskelet özelliği geldiği için şöyle yapalım. Özelliği basalım şu an. Buraya kadar bence çok rahat, değil mi? Yani bence gayet güzel hasarla başladık ki daha oyun başı. Şu an Dart Goblin'i bassam, e, şey yok aslında, iksiri yok ama gereksiz yere iksiri eşitlemeyelim.
Ki bu adam bize anti arkadaşlar. Mesela atıcısı havana karşı atıcıyı koyduğu gibi olay aslında bitiyor havan için ama biz havanı daha çok savunma amaçlı da kullanabiliriz. Balonu var çünkü. Aynen bunu söylüyordum. Dondurması var bu arada arkadaşın. O yüzden böyle bekletiyorum. Atmak atmadı. Şöyle iki taraflı bir baskıyla bu işi çözelim. Evet. Gayet güzel. Zaten buradan maçı <laughs> vermeyiz. Ben yine de iskelet kralı harcamayacağım. Neyi var neyi yok atıyor sonra. Şurada çözelim onu. Dondurmayı atamasın diye Dart Goblin'ini bu şekilde yerleştirdim. Şimdi madenciyle de bir destekleyebilirsek. Biraz vurur o. İki vuruş çok iyi. Sağ tarafa hasar verdiği için sağ taraftan gelecektir daha fazla ama belli olmaz gerçi. Soldan da, evet, soldan da gelebilir. Şöyle iskelet kralla biz arkadan çıkalım, özelliği de olsun. Eğer bir kaleye şansa balı alırsa. Alsın o kaleyi, ben iki, ikinci tacı açayım. Artık geç oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ben neden yan hesaba geçtim? Öbür hesapta daha iyi sonuçlar elde edebilmek için. Direkt ben size buradan e, bu desteği tanıtacağım. Şu an bir, e, bu ikinci maçımızdı. Bir maç daha atalım. Ay, ama gerçekten yetenek isteyen, odaklanma gerektiren bir deste. Yoksa hani e, alıp da abi neden ben bu kadar erken eğlendim falan demeyin yani. Biraz iskelet çıkartmamız gerekti sanırım. Tamam, o vuramaz. Çok adam çok iyi başladı. Güzel ama e, sıkıntı yok şu anlık en azından. Çünkü iskelet ordusu olsaydı direkt iskelet kralın özelliğini doldurabilirdim. Dart Goblin'ini beklemiyordur tahminen şu an. Evet. Gelsin böyle iskelet ordusu da destekliyor.
Ucu ucuna ölür ya. Özellik mesela bir iksir falan olsa çok güzel olacak. Ama iki iksir biraz bir Dart Goblin'e basabilir mi? Hızlanıp vuracak ya. Of, of. Sıkıntı yok. Megası var, Prensi var. İşte böyle insana da sinir oluyorum ya. Gebermedi. Özellikle yetişmedi. Her şey çok güzel gidiyor. Şu salağı gebertelim. Anamızı ağlatacak o çünkü. Çok güzel. Şöyle yapalım da. Şunu gebertelim hemen. Bir binici falan bekliyorum. Özellik yetişmemeye yemin ettikçe yapacak bir şey yok maalesef. Onu şöyle çekelim biz. Özelliği bassak maç bitecek ama basamıyoruz. Sürekli bir şeyler at attığı için.
Şöyle yapalım. İyi oyundu. Çok güzel mi? Evet, çok güzel. Çok güzel bir maçtı bu arada. Yani bence son maçımız tam böyle yakışır bir maç oldu. Arkadaşlar aslında işte en başta o e, hasarları almamamız gerekiyordu. Savunmayı daha sağlam kurmamamız, kurmamız gerekiyordu ama bir yandan video çekiyorum, bir yandan odaklanmaya çalışıyorum. Hani ama genel olarak baktığımızda yani deste nasıl, bence çok güzel. Toplam e, kendi hesabımla on bire bir gidiyorum. Zaten onu videonun başında göreceksiniz. Bu hesabı kuzenimden aldım ancak bir gün sonra alabildim. Bu hesaba bir erişimim yoktu. E, sadece iki maç attım. Bu ondan öncekiler bana ait falan da değil zaten. Klan savaşı yapılmış. E, bu görmüş olduğunuz iki maç, iki zafer gayet iyi bence ki e, birinci deste özellikle Bizantiydi. İkinci deste de yani tam olarak şöyle minyon sürüsüne biraz cevapsız kaldı adam zaten. Biz de onu kullandık. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.